Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar videomuza.
Ee, bugün biraz üşüdük ve o yüzden uzun kolu yedik. Yani video şu an kışın çekiliyor gibi ama aslında...
Evet. Gördüğünüz gibi ikimiz de kalın kalın giymişiz arkadaşlar.
Aynen.
Uzun kollu giydik.
Ama yazın aslında tam ortasında çekiliyor şu anda arkadaşlar.
Neden derseniz,
Ee, bayağı gerçekten şu an hava çok ya aşırı yağmurlu. Kötü demeyeyim de yağmurlu diyeyim.
yani Ankara aşağı yukarı e, iki haftadır yağışlı.
Çok yağmurlu öyle böyle değil. Vallahi aynen öyle.
Yani böyle gök gürültülü sağanak yağış, yerleri, sokakları seller sular götürüyor.
Yağmurun içinde boğulduk. Hı hı.
Öyle söyleyeyim.
Yıldırımlar falan filan öyle yani. Bayağı yağmurlu hava var.
Yani bu kadar uzun süreli e, Ankara'da yağmur ilk kez görüyorum.
Evet. Bu benimdi değil mi?
Aralıksız.
Ya aynen o senin büyük ihtimal, aynen. Arkadaşlar bugün Burger King'den söyledik.
Bu benim. Evet. Bugün burger yiyoruz arkadaşlar.
Ha, senin hamburgerin biraz daha küçük. Şimdi bak yorumlara lütfen şöyle bir şey gelmesin. Barış kendine iyi hamburger almış kötüsünü annesine.
Hayır. Yo yo yo.
Arkadaşlar yemin ederim videodan önce konuştuk.
Hmm.
Ben dedim Big Mac alacağım. Annem de Whopper Junior.
Ben de bunu istedim arkadaşlar.
Aynen.
Bunu yemek istiyorum.
Yani şimdi Whopper'ı seviyor ama Junior'ını aldım.
Junior benim için kafi, yeterli.
Bayağı acıkmışım. Bir ilk lokmayı bir alayım.
Ben ilk başta sosları bir açayım.
Hmm.
Patatesle bir başlayalım. Başlangıcı yapalım.
Evet aynen güzel olur.
Hı hı. Evet.
Hani bu arada video bittikten sonra SURVİVOR izleyeceğim. Bayağı bir şeyler var bu ara.
Evet, Survivor, Sur, Survivor. Survivor'da <laughs> bu aralar arkadaşlar olaylar olaylar.
Açlıktan arkadaşlar dilimiz biraz tutulabilir, onu söyleyeyim. Çünkü e, bayağıdır açız yani hiçbir şey yemedim.
Yine her zamanki gibi çok açız.
Hı hı.
Bayağı bir sos koymuşlar buna.
Hı.
Hmm. Öyle içinden damlıyor. Akıyor.
Niye SURVİVOR dedim arkadaşlar bu arada? Bu aralar yani yemin ederim SURVİVOR bir güzel. Bak ben bir ara izlemeyi kesmiştim.
Evet.
Sonradan izlemeye başladım. Bu aralar güzel gidiyor şu anda. Niye derseniz en son Batuhan elendi. Ya ben şu anda videoyu çektiğimiz tarihte değil mi?
Batuhan eğlenmesine ben var ya, şu an şoktayım.
Ben de vallahi arkadaşlar. İki kız bütün hepsini eliyor. İzleyenler zaten e, varsa biliyorlardı şu an. Ayşe ve Aleyna potayı bildiğin tutmuşlar arkadaşlar. İki kız. Batuhan, Aleyna, Ayşe potasından Batuhan gitti. Ben kesinlikle gitmez diyordum.
Hayır, Dora duruyor.
Bayağı şok oldum.
Dora duruyor.
Aha.
Batuhan gitti. Bu nasıl iş ben de anlamadım.
Evet yani karşı takımda yani Batuhan'dan önce gitmesi gereken isimler vardı. Ama işte şans biraz.
Evet. Aslında ben Batuhan'ı son iki değil de son üçte görüyordum. Gider diye düşünüyordum.
Hı hı.
Ee, ben e, Ayşe eğlenir diye düşünüyordum. Bu potada.
Ben var ya dedim. Ya Ayşe ya da Aleyna kesin ikisinden biri gidecek.
Kızlardan birisi gider diyordum.
Hı hı.
İkisi de içmedi.
Şimdi ben e, bu bölümü, bugünkü bölümü merakla izleyeceğim.
Aynen.
Elenmenin arkasından bakayım neler olmuş.
Kim ne diyor değil mi?
Aynen.
Ben Batuhan'ı var ya e, ilk zamanlarda diyordum. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var.
İlk zamanlar iyiydi ama performans bayağı iyiydi.
Ya bilmiyorum da. Şu anda İsmail Balaban diyorum. İnşallah şampiyon olur. Sen kimi tutuyorsun? Sonuna doğru yaklaşıyoruz çünkü.
Ee, ben e, gönüllüleri tutmadığım için Balaban'ı tutuyorum.
Hı hı. Değil mi? Sen de.
Yani Balaban bence hak ediyor şampiyon, şampiyonluğu.
Aynen.
Poyraz'ın da performansı iyi, kötü değil.
Ama ben İsmail Balaban istiyorum. İnşallah şampiyon olur ya valla.
Ama nedense bu sene İsmail Balaban olsun diyor, diyorum.
Hı hı.
İçimden geçen o.
Batuhan da ilk şeyde birinci bölümde bu yüzme yarışı vardı ya hani.
Hmm.
Bak orada arkadaşlar çok iyiydi. Ama sonrasında ben umduğumu bulamamıştım Batuhan'da. O yüzden İsmail tutmaya ben şey yaptım.
Sonradan bir hayal kırıklığına uğrattı izleyiciyi.
Yani performansı biraz düştü yani.
Hmm.
Şimdi iyiydi mesela, bu aralar iyiydi.
Böyle bir de o fragmanda böyle iddialı girdi konuşmaları falan.
Hı hı.
Ben dedim ki kesin bu çocuk şampiyon olur.
Ne?
Ama fragmanda iddialı girdiği gibi olmadı sonradan.
Ya şampiyonluk adayı diye girdi ama işte olamadı bayağı.
Hmm.
Ya iyi de geldi ama işte.
Bu potadan da eleneceğini hiç düşünmemiştim ama.
Aynen. Yüzme yarışı deyince aklıma geldi. Benim şu şey hatırlıyor musun? İlk yüzmeyi öğrendiğim zaman yarış vardı ya. Bak bir hikaye anlatayım arkadaşlar. Şimdi benim yüzmeyi öğrendiğim zamanlar ben yüzmeyi ikinci sınıfa giderken falan öğrenmiştim büyük ihtimal değil mi? Ya bir, iki, üç, dört.
Ee, sekiz yaşında falandın herhalde.
Yani ilkokuldayken öğrendiğim kesin de. Herhalde iki. Ben sekiz yaşında ikiye mi gittim? yedi yaşında bire gittim.
Evet, yedi yaşında başladın sen birinci sınıfa.
Hı, aynen. İşte arkadaşlar öyle. Yüzmeyi bir on beş günde falan herhalde bana öğrettiler değil mi? on beş günde mi öğrendim? Öyle bir on, on dört günde falan.
on dört günde öğrendiniz, on beşinci gün hmm, neye girdiniz biliyor musun?
Hı.
Yüzme yarışlarına.
Ya biliyorum, hatırlıyorum onu.
Şimdi seninle birlikte e, siz e, bir büyük grup vardı, bir küçük grup vardı.
Hı hı.
Küçük grubun içinde sen vardın. Seninle birlikte bir çocuk daha vardı.
Aynen hatırlıyorum onu.
İkiniz iyi yüzüyordunuz. Hoca ikinizi de seçti yarışa.
Arkadaşlar yarıştan olduğunu ben size söyleyeyim. Ama bir heyecanlıyım. Şimdi biz yüzmeyi bir buçuk metre havuzda öğrendik. Yan taraf iki metreydi, biz oraya, ben şahsen oraya girmeye korkuyordum.
Evet.
Ama orada da yüzdürdüler bizi. Benim maksimum iki metreydi, tamam mı? O zamana kadar. Yarışın olacağı havuz üç buçuk metre çıktı.
Ya yarışın olacağı havuz çok derindi.
Tamam mı? Dur şimdi. Ben bunu öğrendim ya. Derin değil, üç buçuk şu an yüzülür de. Yani ben şimdi...
E şu an yüzersin canım o zamana göre.
Yani şimdi ben bir buçuk ikiye alışmışım ya. iki bana dev geliyor böyle arkadaşlar. Üç buçuk metreyi duyunca açıkçası ben bir üç buçuk attım. Yani yemin ederim. Sonra yarış başladı, tamam mı? Yani dedim daha gireceğim. Yani buradan geri dönüş yok. Havuza girdim ya. Arkadaşlar yarış başladı. Şimdi ben gidiyorum. Yanımdaki bir tane oğlan vardı. O bilmiyorum da ismi falan neydi.
Jet gibi bu gitti, tamam mı? Ben ikinci sıradayım arkadaşlar. Arkamda da bir tanesi var ama o benden de kötü yüzüyor. Ben yine iyi yüzüyordum yani.
Hmm.
Ondan sonra ben havuzun yarısına kadar geldim ya. Enerji bitti.
Şimdi zaten senin heyecanını ben havuzun başındasınız, atlayacaksınız ya.
Aynen. Hı hı.
Ben orada baktım sen bir tedirginsin, bir heyecanlısın. Havuzun herhalde derinliğini mi gördü, ne olduysa bir şey oldu.
Hı.
Ee, o zaman yaşı da küçük ya, yaşın da küçük, bayağı bir korktum.
Korkmuştum ben valla. Hı hı.
Tedirgin olduğunu hissettim ben zaten, fark ettim.
Aynen.
Biz karşı taraftayız tabii. Ee, hemen bunların yanlarında değiliz. İzliyoruz oradan veliler olarak.
Sonrasında ben havuzun ortasında boğulmayayım mı? Yarışta giderken havuzun tam şimdi ortalarına doğru gittim ya.
Evet.
Zaten tutunacak yer hiç yok. Havuzun ortasına geldim arkadaşlar, ben artık yarışı bir kenara bıraktım. Kendimi e, kurtarmaya çalışıyorum yani, öyle size söyleyeyim. Havuzun ortasında boğulacağım ben. Ben baktım dibine dibine gidiyorum suyun falan. Dedim boğuluyor mu?
Ben de o ara hemen havuzun kenarına koştum.
Ama bir çırpınıyorum, görmeniz lazım ya. Aynen. Gördüm ben seni orada.
Barış hadi, Barış hadi. Ben de Barış'a cesaret verme telaşındayım.
Annem de gaz veriyor ya. Ya zannediyor ben yarışın derdindeyim. Yarışın derdinde değil, ben boğulacağım orada. Öyle bir çırpınıyorum ki o ara.
Ama zar zor da olsa arkadaşlar Barış havuzun ee, varış noktasına, bitiş noktasına gelebildi.
Ama nasıl geldim bana sorun. Yemin ederim size. Yani zaten dediğim gibi ben arkadaşlar yarışı falan bıraktım. Hani boğulmamak için kendimi kıyıya atmaya çalışıyorum böyle. Ama en son hmm, yani öyle böyle kendim attım ama arkamdaki de beni geçemedi ha.
Öyle şu an gözümün önüne geldi o hali.
O halde oldum, ben, ben boğuluyorum orada. Arkamdaki benden de kötü ama öndeki çocuk bayağı gitmişti yani. O birinci olmuştu, ben de ikinci olmuştum.
Öndeki uçtu gitti maşallah. Öndeki çok iyiydi.
İki, ben var ya yemin ederim Allah yüzüme yapmış ikinci olmuşum. Yani boğularak ikinci oldum. Siz düşünün artık.
Yani yine bir e, ödül verdiler o zaman o zaman sana.
Aynen aynen.
Birinci kadar olmasa da ödülünü aldı sonunda.
Evet. Aldım da yani. E, ben şimdi başkan olsam vermezdim bana ödül.
Niye?
Ben kendimi kıyıya attım. Yarışı kazanmadım ki o zaman. Vallahi bak. Zor bir yarıştı ya.
Ama oradaki başkan da biliyor. Siz zaten küçüksünüz. Küçük olduğunuz için suyun derin olduğunu da biliyor ya.
Değil mi?
Yani mecburen size şey verecek.
Torpil yaptı.
Sonunda ulaşabildim dondurmama.
Aynen. Bugün menü yanında dondurma da aldık ya, ağzımız tatlı bitirelim videoyu.
Evet. Tatlıyı konuşalım, tatlı bitirelim. Evet. Kaşığımız biraz şeymiş ama yapacak bir şey yok kaşık için. Hmm. Erimiş.
Yani arkadaşlar bu da benim böyle havuzda yaşadığım e, <laughs> zor bir anımdır yani.
Ya zaten ben e, yüzmeyi ne kadar iyi bilirsen bil, oldum olası zaten suda, sudan korkmuşumdur.
Hı hı.
Bir su korkusu var bende. Şu an bile e, Barış sen havuza girdiğinde ben bir, ilk başlarda bir tedirgin oluyorum.
Kimin adına? Benim adıma.
Hmm, senin adına.
Ben niye boğulayım anne? Ben boğulmam da.
Biliyorum boğulmayacağını biliyorum da. Ama işte diyorum ya, bende bir su korkusudur var yani.
Hı hı.
Hele özellikle böyle e, çok dalgalı denizden, havuzdan, büyük havuzlardan bir ilk başlarda bayağı bir tedirgin olurum.
Hı hı. Ya aslında havuzun derinliğine göre boğulmak çok saçma bir şey bence. Ya sonuç olarak sen havuzun dibinde yüzmediğin için ha bir buçuk ha üç çok fark etmez bir şey.
Ya zaten yüzme bilen insan denizde de yüzüyor. Denizin derinliğini düşünürsek zaten. Yani havuzun derinliği onun yanında solda sıfır kalır.
Hı. Ama denizde yüzmek daha kolay. Sen de biliyorsun ya. Dalga süper.
Deniz dalgalı olduğu için o dalga seni zaten üste atıyor.
Hı hı. Aynen.
Suyun üzerine çıkarıyor.
Ya gerçekten denizde yüzmek bence havuza göre yüzde bin kat daha kolay. Yani denizde hiçbir şey yapmıyorsun zaten dalga seni havaya kaldırdığı için.
Hmm.
Denizde de şöyle bir şey ha, kıyıdakiler daha çok zarar görüyor aslında yüzme bilmeyen taraf. Kıyıdaki taraf dalgayı böyle havadan yüzüne yiyor. İçindeki adam böyle dalgayı hissetmiyor.
Havadan yüzüne yiyorsun ya o dalgayı.
Hı hı.
Bir de o dalga seni altına alıyor geldiği zaman.
Aynen yani kıyıda kaldığın zaman sıkıntı oluyor.
Kıyıda kaldığın zaman.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Eğer arkadaşlar sizin de bu şekilde anılarınız varsa benim gibi, lütfen arkadaşlar videonun altına yorum olarak yazın ve bir sonraki videomuzda o anıları anlatalım biz de.
Evet, sizin yaşamış olduğunuz anıları anlatalım arkadaşlar bundan sonraki videomuzda da.
Hı hı. Mesela benim dediğim gibi böyle anılarım var.
Zaman zaman bizim böyle çok anılarımız var yaşamış.
Ama herkesin vardır ya. Anısı olmayan adam yok.
Tabii ki. Yani.
Evet arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi bayağı önümüzdekileri de bitirdik.
Evet, yedik, doyduk. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Videomuza kesinlikle like atmayı arkadaşlar unutmayın. Kanalımıza da abone değilseniz hala abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.